Anasını sikeyim. Devam. Kimleri sevdik, kimleri sildik, kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yarine. Kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gülsün. Ah yıllarım gitti, <clears throat> yıllarım gitti. Bir düşün niye geldik bugüne diye, kimlerin sözüne düştük genç ömrümüze. Yüzü göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yarine. Kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gülsün. Ah yıllarım gitti, yıllarım gitti. <laughs>